Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size efsane bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup ve üstünleri açmayı unutmayın. Bir de Discord'un Instagram'ı beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen çok uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun konusu başta gördüğümüz çekiliş videosu. üç kişiye beş elmas çekilişi yapacağım. Ee, dün hesap çekilişi vardı, onu da açıkladım yani, izlemesini gidip izleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar üç kişiye beş elmas çekiliş başlatıyorum. Çekiliş dört bin abonede açıklanacak. Ee, yani Misli mağazada bu arada gelecek. O yüzden ben dedim çekiliş yapayım, elmas çekilişi. Böyle hani işte elmas çekilişi Misli mağazada bir e, e, takipçimize falan hediye dağıt, böyle hediye falan el pası falan alırız. Arkadaşlar çekilişin şartları çok çok basit arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorumlara katılıyorum yazmanız ve Instagram'ı beni takip etmeniz. Bu kadar çok basit yani. Ee, arkadaşlar dediğim gibi çekiliş dört bin abonede açıklanacak. Ne kadar fazla telefonunuz varsa hesaplardan yani onlardan katılırsanız kazanma şansınız çok olur arkadaşlar. Ee, bir de bunu arkadaşlarınızla paylaşın, arkadaşlarınız, arkadaşlarınız da katılsın yani çekilişe. Ee, arkadaşlar bir de bildiğiniz gibi ben yeni bir birlik açtım. Ee, Manyaklar Birliği. Bak görüyorsunuz zaten. Buraya birliğe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha yeni açtım. Ee, seviyesi elliden yüksek ve yani kurallara uyacak, oyunda konuşan işte isim kartınız olması lazım. Ta zorunlu arkadaşlar. Ta yani I D'sini görüyorsunuz şimdi. Ta önemli arkadaşlar. Ta yani geldiğinizde isim değiştireceksiniz. Ee, I D görüyorsunuz yani I D üzerinden gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi on, e, üç yüz yirmi dokuz yetmiş dört üç yüz seksen bir. Arkadaşlar I D'ni gördünüz. Hemen yani birliğimize gelmeyi unutmayın arkadaşlar. İsim kartınız olması gerekiyor. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyorsunuz. Cansınız.